AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İzmir'deki provokatif saldırıyı kınadık, kınıyoruz ve benzerlerini de kınayacağız. Yakalanan failin önündeki ve arkasındaki tüm ilişkilerin ortaya çıkartılarak en ağır cezayı da alacağına inanıyoruz dedi. 1 Temmuz itibarıyla yürürlükten kalkacak olan İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmediklerini duyurmak isteyen kadınlar, Eşitlik İçin Kadın Platformu'nun çağrısıyla Türkiye'nin dört bir yanından gelerek Maltepe'de buluştu. Kadınlar yaşasın, çocuklar gülsün sloganları atılan gösteride İzmir'de katledilen Deniz Poyraz'ın fotoğrafları da taşındı. 2018'de AK Parti Milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın koruma ve yakınlarının saldırısı sonucu eşi ve iki oğlunu yitiren Emine Şenyaşar'la saldırıdan yaralı kurtulan oğlu Ferit Şenyaşar'ı ziyaret eden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Şenyaşar ailesinin yaşadıklarını mecliste gündeme getirip Adalet Bakanı'na bu rezalet nedir diye soracaklarını söyledi. Yeni tip koronavirüs nedeniyle 51 kişi daha hayatını kaybederken tespit edilen yeni vaka sayısı da 5480 oldu. Salgın ortamında Avrupa Birliği güvenli ülkeler listesine Türkiye'yi yine almazken dünyada sayılı tur operatörlerinden olan Belçika merkezli TUI aralarında Türkiye'nin de bulunduğu Avrupa Birliği dışındaki ülkelere yönelik tüm tatil paketlerini iptal etti. Demirören grubunun Ziraat Bankası'ndan aldığı 750 milyon dolar krediyi ödemediğini belirten CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, bunun yasadaki tanımı banka dolandırıcılığıdır. Siyasi iktidar Demirören ve Ziraat Bankası yönetimi bu suçun failleridir şeklinde konuştu. Eski Merkez Bankası Baş Ekonomisti Hakan Kara, doğrudan yabancı yatırımların gayrimenkul hariç son dönemde negatife düştüğünü ve bunun tarihte ilk defa olduğunu biliyor muydunuz sorusunu yönelterek genel gidişattaki çöküşe dikkat çekti. Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker, Twitter'da Birleşik Arap Emirlikleri'nde suikast riski nedeniyle video çekmesinin mümkün olmadığını belirterek 15 gün sonra ikinci bir durum değerlendirmesi yapacağız. Eğer ki yine video yayınlamamın risk teşkil ettiği söylenirse başka bir ülkeye geçeceğim paylaşımında bulundu.